Ay kusura bakmayın, ben terası boş sandıydım da bu aralar biraz problemlerim var da.
Aa çok sert. <clears throat> Hayırdır, ne oldu?
İşte Orçun'un intihara teşebbüsü olsun işte, başka diğer konular olsun.
Ah evet duydum ya. Çok yalnızım falan demişsin.
Çok çok ya.
İnan bizim gibi starlar bile kalabalıklar içinde yalnız. Hepimiz yalnızız bebeğim.
Efendim?
Senin gibi böyle hoş ve genç bir kadın böyle şeyleri dert etmemeli.
Nasıl?
Üzgün olduğun zaman dön ve aynaya bak. Hepsi düzelir diye düşünüyorum.
Ha.
Tabii ki sen. Sen über hassassın değil mi?
Çok aşırı derecede.
Hassassın, kırılgansın. Ama unutma ki seni öldürmeyen her şey seni güçlendirir. Doğru mu?
Çok, çok doğru. Çok doğru. Ne kadar doğru söyledin.
Nasıl becerdin sen bunu ya?
Neyi?
Yüzünü mermer bir büst gibi, kalbini küçük bir kız çocuğunun kalbi gibi tutmayı.
Ya, ne bileyim ya. Ya yok canım. <laughs> O kadar da değil. Yok hayır ya.
Öyle, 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 öyle.
<laughs> Ne bir hayret bir şey yani. <laughs> İnsan <clears throat> bir fiilleri çok duygusal biri olunca Emir Bey.
Hey, Emir.
Hey. Emir.
Sen hastasın.
Hasta değilim, sadece kadınlara kendini hissettirmekle ilgili über zaafım var. Aa, tutamıyorum kendimi, mutsuz bir kadın görünce çenem açılıyor.
Hadi kafeye in de kardeşim şu Bora'nın işini halledin. Hadi ne olur.
Okey. Aa, sen merak etme, bizde o.
Yani benim ruhumda hem bir sanatçılık hem bir iş kadınlığı var ve ben hangisi olacağıma karar veremediğim için ev hanımı oldum.
Ev hanımlığı da hem iş hem sanat Gülistan.
Değil mi ya? Evet. Evet ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Sonuçta da birçok vakfın da yönetim kurulu üyesiyim yani ve bana orada en çok sordukları soru şu. Gülistan, sen bu kadar işe aynı anda nasıl yetişiyorsun? Çünkü hayırsever Gülistan, anne Gülistan, eş Gülistan ve bunların hepsini böyle bir potala eritmek. Anlatabiliyor muyum? Sonuçta ben yedi nüfuslu bir ev yönetiyorum ve Selahattin çok zor bir insan ve ben bazen bazen yükün altında bazen eziliyorum ben. Sonuçta belli bir çevrede olmanın da gereksinimleri var ve ben de o kadar o yüklerin altında eziliyorum ki ben de ne yapacağımı şaşırıyorum.
Ama senin o kadar güzel ve güçlü omuzların var ki bunları taşıyabilirsin değil mi?
Evet. Evet ya ben, ben de böyle düşünüyorum.
Ay ben çok ferahladım ya <laughs> böyle anlatınca.
Kadının dibisin ya. Ah.
Çok, çok tuttum ben değil mi seni? Ben ah ah ah.
Ah. Çok sert. Duymayayım bunu. Ben sohbeti uzatıyorum ki seninle daha fazla zaman geçireyim bebeğim. Ama set var, beni beklerler. Akşam yine görüşürüz, okey? Okey.
Wow.
Benim gençliğime benziyor biliyor musun? O kadar duyarlı bir çocuk, o kadar akıllı bir çocuk ki. Ben de onun gibi müziğe meraklıydım biliyor musun?
Hmm.
Blok flüt çalardım.
Wow.
Oynaya oynaya gelin çocuklar var ya işte o.
Ha evet ya, serin, şirin, çok seviyorum, eyvallah.
Bir keresinde müzik öğretmenim ben blok flüt çalarken ağlamıştı biliyor musun?
Ne oluyor lan burada?
Hadi Selahattin. <clears throat> Selahattin vallahi düşündüğün gibi değil ya.
Gülistan içeri geç.
Selahattin ama ya.
İçeri geç Gülistan.
Ama
Geç, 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 geç.
Aa <laughs> çok sert.
Ne oluyor lan burada?
Abi vallahi bir şey yok ya.
Nasıl bir şey yok? Deminden beri bıdır bıdır konuşuyorsunuz ya.
Kendisi benim ablam gerçekten, yani aramızda asla bir şey yok.
Ney? Lan tabii ki aranızda bir şey yok. Aranızda bir şey var diye mi oldu? O kadar karı kız arasında bula bula Gülistan'ı mı buldun?
E abi ya.
Ne konuşuyorsun lan bundan?
Aa abi sohbet ediyoruz ya.
Etme. Etme. Bunun çenesi açıldı mı durmaz. Ondan sonra Emir beni dinliyor da sen niye dinlemiyorsun diye başıma ekşiyecek. Ondan sonra siz duyarlı erkek, ben duyarsız öküz erkek olacağım yine.
Abi e, kendisi çok yalnız bir insan. O bakımdan yani.
Tabii yalnız. Bunun anası bile dayanamıyor bunun çenesine. Siz kırk yılda bir dinliyorsunuz. on dakika gazını alıyorsunuz ama ben ömrümü veriyorum lan.
Abi e, sadece dinliyorum yani. Kötü bir şey yok.
Lan oğlum ben bu kadını on bir yıl dinledim. Son on bir yıldır da susturmaya çalışıyorum ama susmuyor. Gençliğimi verdim ama susmuyor. Uyuyan devi uyandırmasana sen. Azdırmasana şunu. Azmak başı! Azmak başı! Ulan bitmiyor bu hafta yahu. Bitmiyor bu hafta. Bitmiyor.
Wow.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.